Merhaba, Robocar Poli. Bugün öğle yemeğine sizi bekliyorum.
Alo. Efendim? Oo, tamam. Yemekte ne var?
Sürpriz. Hadi gelin, bekliyorum.
Arkadaşlar, Sevcan öğle yemeğini bizi bekliyormuş.
Harika, ben de acıkmıştım. Hadi gidelim.
Ben de bekleyin.
Onlara kumpir hazırlayacağım. Malzemelerimiz patates, kaşar peyniri, yeşil zeytin, haşlanmış garnitür, mısır ve turşu. Robocar Poli ve arkadaşları gelmeden patatesleri fırına koyalım. kırk beş dakikaya ayarlıyoruz. Maksimum derecede. Onlar gelene kadar patatesler pişmiş olur.
Acele edin çocuklar. Sevcan ne yaptı merak ediyorum.
Tamam tamam geliyorum. <laughs>
Patateslerimiz pişti. Çocuklar nerede kaldı acaba? Geldiler.
Biz geldik.
Tam zamanında geldiniz çocuklar.
Bunlar da ne böyle? Hmm, patates de yapmış. Ben anladım çocuklar. Sevcan bize kumpir yapacak.
Doğru bildin Robocar Poli.
Hmm, peki salatalık turşusunu bütün mü koyacağız?
Hayır, iç malzemesini daha hazırlamadım. Salatalık turşusunu küp küp doğrayacağım.
Sevcan, zeytin de koyar mısın? Ben zeytini çok severim.
Tabii ki.
Sevcan, bol bol kaşar peynir olsun.
Tamam. Malzemelerimiz hazır. Patateslerin içini doldurabiliriz. Kaşar peyniri koyalım. Biraz turşu ve garnitür.
Hı hı. Zeytini unutma Sevcan.
Tamam. Biraz da mısır. Devam edelim.
Hehe, zeytin.
Servis tabağına koyabiliriz. Kumpirleriniz hazır. Hadi çocuklar yiyin.
Yam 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 yam
Nyam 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 nyam.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Ben de çok sevdim. Kaşar peynirine bayılıyorum.
Ben zeytine. <laughs>
Afiyet olsun çocuklar. Arkadaşlar siz de evde minik ya da büyük patateslerde kumpir yapabilirsiniz. Görüşürüz.
Çok güzel. <laughs>